Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde eklentileri göreceğiz. Yani hangi eklentileri yapabiliriz WordPress'te. Ve e, şu anda WordPress'imizi hazırladım. Her şeyimiz hazır. Eklentileri tek tek sizlere deneyelim. Zaman kaybetmemek amacıyla. Şimdi metin eklentisi. E, herhangi bir sayfa bir metin ekliyorsunuz. Ne eklemek istiyorsanız o metni ekliyorsunuz. Mesela paragraf mı eklemek istiyorsunuz? Bu paragrafları seçiyorsunuz. E, sayfa başlığı mı e, eklemek istiyorsunuz? Herhangi bir sayfa başlığı ekleyelim. Mesela sayfa başlığı ekledik. Bakın şurada bir başlığımız geldi. Başlığımızı çekelim, biraz büyütelim. Yani çok kolay bir şey arkadaşlar. Hemen bunu şey yapalım. Büyüttük mü? Buraya içindeki yazıya gelelim. Ee, ben sondajcılıkla ilgili yapıyorum arkadaşlar şu anda. Ona geçtim çünkü kendi işimiz olduğu için onu yapıyorum. Ee, bu sayfa başlığına ne yapabiliriz? Ee, e, doğa ne yapabiliriz ya? Ne isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğa için yaşayın. Doğa için yaşayın dedim mesela ben. Bakın buradan arkadaşlar e, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Rengini istediğiniz renk ayar, tonunu ayarlayabiliyorsunuz. Hangi ton yap istiyorsanız o tonu ayarlayabiliyorsunuz. Uygula dediğinizde şöyle çekeyim. Yani bunlar seçili olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar seçili olup olmadığına dikkat edin. Yoksa e, seçtiğiniz her şey boşa gider. Uygula dediğimizde bakın arkadaşlar rengimiz hangi renk oldu. Şuradan satır aralıklarını istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. İstediğimiz satır aralığını yapabiliyoruz. Bitti dediğimizde bakın şurada ne biçim şey oldu. Mesela alttakini silip üsttekini ekleyebiliriz isterseniz. Şuradan resim ekliyoruz arkadaşlar. Nasıl resimler ekliyoruz? İstediğiniz herhangi bir resmi yüklüyorsunuz. Mesela logo. Logo eklemek istiyorsanız bu e, logo resmi yapabiliyorsunuz, logo gibi. Ya da normal geniş resimler ekleye, eklemek istiyorsunuz. Ne ekleyelim biz mesela? Ee, kendi şeyimize WordPress'imizden ekleyelim. Masaüstü içerik yönetim dersi fotoğraflar. WordPress fotoğraflar. Mesela bunu ekleyelim. Nerede? Nereye gitti o? Şunu ekleyelim arkadaşlar. Mesela bak çok çok güzelmiş. Bunu getiriyoruz. Ee, şu altta mesela istediğimiz nereye istiyoruz? Nereye eklemek istiyoruz? Tam hemen şunu kapatalım. Şuraya, yani temayı da kendimiz yapabiliyoruz arkadaşlar. İlla birisinin temasına bağlı kalmamıza bile gerek yok. Öyle söyleyeyim size. Bunun temasına bağlı kalacağım da bunun temasını yapacağım da öyle bir şey yok. Eklentilerden WordPress'te istediğinizi yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada başka bir şey vardı. Ben tema ekledim. Ee, öyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ee, şu temayı kaldıralım. Onun yerine başka bir, bir fotoğraf ekleyelim. Görmeniz amacıyla. Mesela onu ekledik ya. O büyük boydu. Şimdi küçük boy fotoğraf ekliyoruz. Hangisini ekleyelim? Bir tane logo ekliyoruz. Şuraya resim yükledim de resimler yetersiz kaldı galiba. Ee, şuraya bir tane logo yapacağız mesela. Şöyle logomuzu küçültelim.
Getirelim logomuzu. Ne diyor? Görüntüyü kaydetmek için üst artı tuşuna tıklayın diyor. Gerek yok ona. Getirelim buraya. Gördüğünüz gibi logomuzu getirdik. Hemen şuraya. Şöyle çekelim arkadaşlar. Bazen sıkıntı oluyor. Ya da yenisini ekleyelim direkt ya. Madem olmadı. Yine şu resmi ekleyelim. Yukarı daha fazla kalkamadığımız için arkadaşlar şu resmi biliyor musunuz ne yapıyoruz? Şöyle küçültüyoruz. Buradan da e, rahat bir şekilde küçülttüğümüz zaman logomuzu şuraya koyabiliriz. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şuradaki gibi logo yaptık şu anda ve logomuzu istediğimiz gibi değerlendirebiliriz. Onu söyleyeyim arkadaşlar size eklenti olarak. Yani resim eklentisi bu kadar. İstediğiniz resimleri ekleyebiliyorsunuz sorunsuzca. Ama resimlerin ücretsiz olup olmadığına dikkat edin. Burası galeri arkadaşlar. Galeriden istediğiniz resimleri seçebiliyorsunuz. Yani bu galeriye bu resimler yüklenmiş. Bu resimleri ekliyorsunuz. Ve e, WordPress'inizde bu resimleri toplu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ya tek tek. Mesela şuradaki gibi arkadaşlar. Şunu, şunu seçiyorsunuz, getiriyorsunuz. Bakın ben burada eklemişim. Bunu buraya ekliyorsunuz. Ve burada tek yapmanız gereken bu resmi buraya e, yerleştirmek. Mesela nasıl yerleştirmek? Getirelim arkadaşlar. Şöyle oturtalım buraya. Tam otur, yok, tam e, orta bölüme oturdu arkadaşlar. Orta bölümden çıkmak için şu e, çizgilerle oynamamız gerekiyor. Onları da birazdan göstereceğim. Şöyle resmi oturttuktan sonra şuradan e, bütün resimleri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan e, içindeki resimlerin hepsini değiştirebiliyoruz. Renklerini falan değiştirebiliyoruz. Yani böyle eklentilerimiz var. Res, e, renk değiştir, resim değiştir. Bakın resimleri şuradan seçip değiştirebiliyoruz. Yani başka başka resimler ekleyebiliyoruz. Hangi resmi ekleyelim? Gelelim. Hmm. Şunu ekleyelim. C T R L basılı tutup resimlerimizi ekliyoruz. Rastgele resimlerimizi ekledik. Uygula dediğimizde bakın resimlerimiz alta geldi. Gördüğünüz gibi herhangi resimlerimiz alta geldi. Bu resimler bana ait olduğu için resimler yani telif hakkı yemez. Ondan dolayı kendime özgün resim kullandım. Buradan da temanın, arka temanın rengini değiştirebiliyoruz. Mesela istediğiniz rengi seçip değiştirebiliyorsunuz. Uygula dediğinizde renk uygulandı. Yani e, galeri bu kadar basit arkadaşlar. Galeriden e, toplu resim alıyorsunuz. Toplu resim yerleştirmeleri alıyorsunuz. Onları yerleştiriyorsunuz. E, öyle söyleyeyim yani yaptığımız örnekteki gibi mesela şuradakileri değiştirebilirsiniz. Yani biz şu anda ana sayfa üzerinde oynuyoruz. İsterseniz bunu yapmak için e, kaydetme. Bunu yapmak için e, galeriye gidip galeride yapabilirsiniz aslında. Bu galeri için e, çok faydalı. Bakın. Hem galeriye. Mesela galeriye ne eklemek istiyorsunuz bu orta bölüme? Şöyle bir güzel bir resim eklemek istiyorsunuz değil mi? Firmanızla ilgili. Şöyle resmi tutturuyorsunuz bu ortaya ve istediğiniz gibi resim geliyor. Görüyorsunuz. Resmi e, yansıtıyor.
Bunu ana sayfaya da ekleyebilirsiniz. Galeride bu resim saniye ayarlıyorsunuz şu e, sağ taraftan. Ayarladığınız saniye özelliklerde saniye ayarlıyorsunuz. Bakın yedi saniyede bir resim değişiyor. Ve resimlerin hepsini ekliyorsunuz. E, altyazı da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada altyazılar var. Onları ekliyorsunuz. Burada hepsini ekleyebiliyorsunuz. Seçeneklerden resim boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar, yani her şey yapabiliyorsunuz. Şimdi medyaya geçelim. Çok fazla zamanımız yok arkadaşlar. Şey bakmayın. Şimdi medyaya geçelim de nerede medyaya geçelim mesela? Medyayı nerede koymak istiyorsunuz? Hizmetler bölümünde medya koymak istiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hizmetler bölümüne geliyorsunuz. Şu alta bir yere medya koymak istiyorsunuz. Şöyle medyaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan videomuzu seçiyoruz. Ve şuraya bir medya koymak istiyorsunuz. İstediğiniz kadar medya koyabilirsiniz arkadaşlar. O size kalmış bir şey. Yani bir de e, müzik koymak istiyorsunuz mesela videonun yanına. Müziği şuraya koyuyorsunuz. Müziğin yanına da bir radyo koyalım mesela, diyorsunuz ki e, şey, sitemize gelenler radyo dinlensin. Radyoyu da şuraya koyuyorsunuz istediğiniz gibi. Şöyle üçünü düzenleyebiliyorsunuz. Buraya linke giriyorsunuz. Özellikler. Özelliklerden buradan e, YouTube linkini değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Yani istediğiniz gibi herhangi bir şey yapabilirsiniz. E, herhangi bir YouTube adresi. Buradan da hani hangi şarkıları dinlemek istiyorsanız o Spotify I D buraya yapıştırıyorsunuz. Şarkı listeniz, yani Spotify I D'de yaptığınız listeyi buraya yapıştırıyorsunuz ve buradan istediğiniz şarkıları dinleyebiliyorsunuz. Yani play button, follow button, follow button e, şeydir. Yani ayarlıyorsunuz temayı falan. E, giriş yapıldığında e, ona göre çalıyor. Buradan temanın genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. altı yüz piksel. Biz sekiz yüz piksel yapalım mesela. Uygula dediğimizde bakın sekiz yüz piksel. Şu tarafa kaydı tema. Yani tema istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Gel gelelim harita. Harita nereye eklenir? Harita iletişim bölümüne eklenir. Onu açık söyleyeyim arkadaşlar. Haritayı başka bir bölüme eklemeyin. Çünkü iletişim bölümünde harita, numara ve benzeri konum her şey e, burada eklenir. Buraya haritayı tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz bir harita şeklini getiriyorsunuz. Bakın şöyle getiriyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Burada ayarlıyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şöyle yatay da ayarlayabilirsiniz. Dikey de ayarlayabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şimdi biz, biz şu kutucuğun içinden taşırmayalım. Kutucuğun içinde arka planı ben taşırmışım normalde ama biz taşırmayalım. Yani böyle e, şu biz şeye göre e, tablete göre ayarlayalım şu anda. Arkadaki tablete göre değil, masa üstüne göre ayarlanmış. Biz tablet ve telefona göre ayarlayalım. Masa üstüne de ayarlama size öğretebilirim. Onu da bir sonraki dersimizde bakalım. Şuradan e, adresinizin E-Devlet'ten adres e, konumunu alıyorsunuz. Ad, yani açık adres konumu. Ya da konumda da alabilirsiniz. Konumda e, bildiğim kadarıyla I P yazıyor. Oradan alabilirsiniz. Ya da A P I anahtarı alabiliyorsunuz e, konumdan ya da E-Devlet'ten alabiliyorsunuz. İstediğiniz yerden alabiliyorsunuz.
Biliyorsunuz. Şimdi uydu görünümü mü olsun yoksa e, harita görünümü mü? Hangi görünüm istiyorsanız o görünümü de uygulayabilirsiniz. Bakın şu anda uydu görünümüne geçti. Yani böyle her şey yapabilirsiniz. Buradan her şeyi değiştirebilirsiniz ya da gizleyebilirsiniz arkadaşlar onu. Haritaları ekledikten sonra burada başka başka çeşit haritalar var. Onları da ekleyebilirsiniz. Ee, şu anda bir de şekle gelelim. Ee, şekil arkadaşlar nasıl yani sitenize nasıl şekiller eklemek istiyorsunuz? Mesela şöyle bir şekil mi eklemek istiyorsunuz? Gel gelelim. Nasıl bir şekil? Şunu alalım. Şunu alalım. Mesela nereye eklemek istiyorsunuz? Diyorsunuz ki şurayı ben bölmek istiyorum ya. Burayı şöyle şekillerle bölmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ben şey ayarlamışım arkadaşlar ya. O geçilmiyor. Şu temaya geçemiyorsun. Yasak şu anda. Ee, ücretli tema olduğu için benimki. Şöyle arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şöyle e, şekiller ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ve e, he, aynen. İstediğiniz gibi ayarlama yaptınız. Mesela başka şekiller ekleyelim. Ne eklemek istiyorsunuz? Gele gelelim. Şöyle dikey eklemek istiyorsunuz. Di, e, dikey niye eklemek istiyorsunuz? Şöyle diyorsunuz ki sitemizin kenarı belli olsun. Kenarın belli olmasını istiyorsanız şöyle eklentiler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şöyle bir eklenti ekledik. Buradan şekilden bir eklenti daha alalım. Şöyle bir eklenti daha aldık. Bu eklentiyi de buraya eklediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar eklentilerimiz de böyle oldu. Şimdi bir de buton var. Yani hangi buton? Şimdi başla butonları var. Yani bu butonlara tıkladığınızda e, sizi başka sayfalara yönlendirebilir. Yani istediğiniz başka sayfaya, başka şeye. E, mesela bizimki tanıtım sayfası olduğu için yani WordPress'i ta- tek tanıtım olarak düşünmeyin. Her şey olarak yapabilirsiniz. Mesela buraya e, bunu eklersiniz. Bu butonu. Bu butonu eklediğiniz zaman butona gelirsiniz. E, yedi yirmi dört saat destek sistemi değil mi? E, buraya geldiğinizde buraya bir U R L eklersiniz. E-posta U R L'si, telefon U R L'sidir. Mesela bir telefon U R L'si ekleriz. beş yüz otuz e, sıfır seksen yedi on iki böyle bir rastgele bir numara ekledim arkadaşlar. Uygula dediğimde mesela şöyle. Mesela biri geldiğinde buna bastığında e, şöyle sö- söyleyeyim size, açıkça şöyle anlatayım. Mesela biri buna bastığında bakın direkt telefon aramalarına geçti arkadaşlar. Böyle bir butonlar ekleyebilirsiniz. İstediğiniz sitenize yani böyle bastığında oraya gider. Mesela e, onda buton, başka buton çeşitleri de verebilirim arkadaşlar size. Şöyle çıkalım, yanlışlıkla tıkladık. Şöyle iletişime gidiyoruz. İletişimde e, bu buton nasıl bir buton? Bu Facebook butonu. Facebook'a tıkladığımızda Facebook adresine gideriz. Mesela şeye tıkladığımızda e, E, WhatsApp'a tıklandığında WhatsApp adresine, maile tıkladığımızda mail adresine, yani Instagram'a tıkladığımızda Instagram adresine, böyle bir adreslere gidebiliriz arkadaşlar. O size kalmış bir durum yani. Siz nasıl isterseniz. Ee, şimdi başka yapmamız gereken butonlarda anlattık. Ee, forum. Şimdi forum çok önemli. Forum e, sitenizde, sitenizde kendiniz yani başkasının size hitap etmesi, yani nasıl diyeyim size. Şurada bir form ekleyelim mesela. Getirelim. Nereye ekleyelim biz? Biz tam şuraya ekleyelim bir tane form. Böyle tam şey olsun. Aynen. Şimdi buraya e, isim yaz. Bak şurayı e, ekledikten sonra şuraya gelip buradan düzenlemelerini yapıyoruz. Zaten buradan kalem işareti çıktığına göre buradan kendiniz de araştırsanız bile buradan düzenlemelerini istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Buraya e-posta adresinizi, e, her şey başkası size ulaşmak için, ama bu sizin için değil. Bu mesela başkası e-posta adresini falan yazar. Her şeyini yazar. Burada gönderir. O size gelir o bildirimler. Anladınız mı arkadaşlar? Mesela buradaki gibi. Mesela buradaki gibi arkadaşlar. Şöyle girdiğinizde e, mesela nereye gidelim? Biz iletişim yerindeydi. Forum. Yunus yazalım isme. E-postamızı, ülke, şehrimizi yazdığımızda gönder dediğimizde o bu e-posta falan yani yazmak istediğimiz mesaj karşı tarafın mailine düşüyor. Karşı tarafın mailine düştüğü zaman karşı taraf bize mailden dönüş yapabiliyor. Bu da o mailin iş adresi, yani nasıl diyeyim size, sitenin kurulduğu kişinin iş adresi, işin nerede olduğunu gösteren bir e, adres. Onu da söyleyelim. Bunu da bilin. Yani forum e, site sahibine ya da e, siteyi oluşturan kişinin sahibine bir mesaj iletmemizi sağlıyor. Bir şey iletmemizi sağlıyor. Böyle anlayın arkadaşlar. Şimdi bir de e, menüye girelim. E, buradan dersimizi keselim arkadaşlar. E, diğer dersimizde görüşmek dileğiyle.